Dış Kapı'dan herkese merhaba. Bundan yaklaşık bir sene önce Dış Kapı'nın ilk programını Türkiye ile Mısır arasında yeniden başlayan diplomatik görüşmelere odaklanarak hazırlamıştık. Erdoğan yönetiminin yıllarca darbeci dediği Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi ile görüşmek için harcadığı çabayı "Ey Sisi'den Hello Sisi'ye" başlığıyla vermiştik. Bugün de benzer bir gelişme yaşanıyor. Erdoğan 4 yıl aranın ardından Riyad yönetimiyle ilişkileri düzeltmek için Suudi Arabistan'da 2 günlük ziyarette bulundu. Peki nedir bu görüşmeyi dikkat çekici kılan? Biraz geçmişe gidelim. İlişkilerin bozulma tarihi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın İstanbul'daki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda öldürüldüğü 2018'e dayandırılıyor. Ama aslında onun öncesi de var. Körfez ülkeleri 2017'de Türkiye ekonomisi için önemli bir kaynak olan Katar'a ambargo uygulayınca ipler koptu. Suudi Arabistan'ın başını çektiği ülkeler Türkiye ve Katar'dan Müslüman Kardeşler Hareketi'ne verilen desteğin kesilmesini istiyordu. Türkiye ise bu hamleye söz konusu ülkelerle ilişkileri tamamen keserek yanıt verdi. Hatta hükümet yetkilileri ve hükümet destekçisi medya hem Birleşik Arap Emirlikleri'ni hem de Suudi yönetimini 15 Temmuz darbe girişiminin arkasında olmakla suçladı. O dönem Erdoğan yönetimi aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve İsrail de dahil olmak üzere birçok ülkeyle tabiri yerinde ise kavgaya girişmişti. Bu kavgalı durum faiz neden, enflasyon sonuç gibi yanlış ekonomi politikalarıyla da birleşince ekonomik kriz derinleşti. Enflasyon oranı verileri tartışmalı olan TÜİK'e göre bile %60'ın üzerine çıktı. Bağımsız kuruluşlar bu oranın %100'ün üzerinde olduğunu bildiriyor. Açlık sınırı 5323 liraya yükselerek 4253 olan asgari ücretin dahi üzerine çıktı. Her gün farklı ürün ve hizmete gelen fahiş zamlar tabir yerindeyse yurttaşların belini büküyor. Bu durum tepkilerin yükselmesine de neden oldu. Erdoğan hükümeti krize çözüm bulmanın telaşına girdi. Çünkü önümüzdeki sene kritik bir seçim var. Özellikle ekonomik krize çözüm bulunamaması anketlere göre Erdoğan yönetiminin seçimi kaybetmesine neden olabilir. Körfez ülkeleriyle tabir yerindeyse kavgaya girişerek bu ülkeleri darbeci ve darbe destekçisi ilan eden Erdoğan yönetiminde son zamanlarda bir telaş var. Hızlandırılan diplomatik trafikle Körfez ülkeleriyle yeniden ilişkiler geliştirmenin yolları aranıyor. Ancak barış için bu ülkelerin de şartları var. Örneğin Suudi Arabistan yönetimi ilişkilerin düzeltilmesi için Cemal Kaşıkçı davasının kapatılmasını şart koşuyordu. Denilen yapıldı ve Kaşıkçı davası cinayetin faili Suudi Arabistan'a devredildi. Bu şartın sağlanmasının ardından Erdoğan'a da 2 günlük Suudi Arabistan ziyaretinde bulunma imkanı oluştu. Oysa Erdoğan Kaşıkçı cinayeti için daha önce yaptığı konuşmada bu cinayetin aydınlatılıp aydınlatılmaması çocuklarımızın nasıl bir dünyada yaşayacağını belirleyecektir demişti. Ayrıca belgeleri isteyen Suudi Arabistan'a da bunlar insanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil, hesabı sormasını bilir diye yanıt vermişti. Ancak hesap sorulmadı.
Ekonomik çıkarlar uğruna dava Suudi Arabistan'a devredildi. Erdoğan yönetimi aynı zamanda işgalci dediği İsrail ve darbe destekçisi ilan ettiği Birleşik Arap Emirlikleri ile de ilişkileri geliştirmeye hız verdi. İnsan hakları örgütleri ve muhalefet ise tepkili. Davaların düşürülmesi için yargıya müdahalelerin yapıldığını belirten insan hakları savunucuları tepkilerini Erdoğan'ın şu sözleriyle dile getiriyor. Bunlar insanları enayi zannediyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.